Evet millet, hepinize selamlar. Gördüğünüz gibi Echo of Soul'a geri döndüm. Fakat niye geri döndüm? Aslında ben size ufak tefek bir Game Speed diyor. Bir dakika. Ha, burada bir şeyler var. Bir dakika, bunları size anlatacağım. Ondan önce bahsetmem gereken birkaç şey var. Biliyorsunuz benim bir tane mage'im vardı. Leviathan mı? Aynen Leviat, Leviathan mı? Öyle bir serverda. Diğer serverda kırka kastım. Çok oyuncu göremedim. Hani ya da mage sarmadı falan filan, hani böyle şeyler oldu biliyorsunuz. Ondan dolayı dedim ki bir tane Rogue açayım. Rogue ile başladım ben bu oyunu çünkü. Pardon, Warrior'la başladım. O çift kılıç var ya. Bug'a girdiği için Rogue'ye geçmek zorunda kaldım. Rogue yani Asas, Duelist, artık ne derseniz. Kasayım dedim. Sonra bir baktım yirmi falan, yirmi mi oldum? on yedi falanım. Tamam, belki daha düşük. on beştim. Muhtemelen. Bir baktım, bir görev verdim, üç level aldım. Dedim ne oluyor? Şöyle bir şey gelmiş abi. Odin's Glory. Glory kut, glory, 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 glory kutsal demek. Bunu nereden biliyorum? Doom'da Glory Kill yapardık. Hani ben kaçağına oynardım hep. Glory Kill de kutsal öldürüş falan. Orada Glory kutsal demek. Çevirisinden de baktım. Odin'in kutsallığı adı altında artık ne haftası ne event'ı neyle bağlaştıracağım tam bilemedim. Adamlar event yapmış dedim direkt. Kestiğimiz canavarlardan tamı tamına beş kat exp geliyor. beş kat, yanlış duymadım, beş. Günlük görev ve ödüllerden beş kat ödül geliyor normal ödüllerden de. Yani mesela ben sana şöyle göstereceğim. Kameramı şuraya alıyorum. Bak şimdi. Bu yirmi bir level, ben otuz üç level'ım. Daha yirmi bir level görev yapıyorum. Şimdi kestiğim zaman iyi bak. Bu arada grafikleri kıstım, onu da size göstereceğim. Niye kıstığımı da anlatacağım. Kestiğim zaman bak iki yüz elli artı bin beş yüz beş geldi. Böyle vurgulamak hoşuma gitti lan. Yani iki yüz ellinin beş katı bonus geliyor bana. Toplamda bin yedi yüz elli beş geldi. Yani bu demek oluyor ki ben yüz doksan dört bin extra level atlıyorum ya, sıfır olduğunu düşün. Ortalama yüz yüz yirmi tane örümcek kestiğim zaman level atlıyorum. otuz üç levelken bile. Ki şu partili şunlar falan var ya, Preving Huayra. Onlar on bin veriyor. yirmi bin veriyor bazen. Event dönmüş. Ben de yani şey yaptım. kırktan sonrasını size tekrar çekeceğim. kırk zaten kırk görevine geldiğimde ben altmış küsür olacağım. Orayı da belki gösterebilirim. Abi bu arada oyunun grafiklerini kıstım. Tamam, minim bak şuradan bak. Abi minimumda ya. O kadar kötü ki sadece kendi grafiklerimi gördüğüm halde demin nasıl kastı gördünüz mü? Bilmiyorum abi, hani ben hep High'de oynarım. High'de de kasıyor, low'da da kasıyor. Hani High'e tekrar alalım. Şunları şey yapalım. Highest. Yani F P S niye gelmedi? F P S gelsin.
F P S ayarlaması mı yapacağız ya? Üf, dur. Heh. Bak F P S aynı. Tamam. Hiçbir fark. Abi şu an bilgisayarda çalışan hiçbir şey yok. İnanın ki bana. Altta Steam açık. Steam etkilemiyor. Kayıt programı açık. Zaten kaydı da gene şeyden çekiyor. Bir sıkıntı oluyor. Alt tab'tayım şu an on bir F P S. Tamam, alt tab'da normal. Ama burada bak şuna skill attığım an, tamam mı? Şöyle arada böyle şey oluyor. Ona gıcık kapıyorum bak. Burada olmadı. Bu arada otuz günlük pet verdi tekrardan bana. Şurada. Bunda yedi günlük pardon, otuz günlük diyorum. Onun yanında şu an aşırı bir şunlar falan ne? Bakayım. Ya bilgilendirme amaçlı çektim bu videoyu. Hani kırk level görevlerine geldiğim zaman şunu falan da daha kullanmadım. Mesela bir sürü şey var. Bu arada birkaç itemi size anlatmak isterim. Tamam mı? Onların çünkü bilgisini edindim. Şu muydu? Bir dakika millet. Activity Quest. Ben size bir şey göstereceğim. Quest. Günlük girdiğim zaman Activity Figure'de değil. Achievement. Abi günlük şey nerede? Günlük giriş yaptığımız. Ha şu mu? Cash Shop yok, o paralı. Level up'tan geliyor. yedi level'da bir tane bir şey geliyor. Bak hangisi o? Burada var mı ki? Bir tane kağıt şu tarzda. Tamam mı? Şunun gibi benzeri. Tıkladığın zaman sana bir tane daha şey yapıyor. Skill yolu açıyor, tamam mı? Ben mesela Duelist diyordum. Bir tane daha açtım. Onda Assassin'i seçtim. Assassin'in skill'leri zehirlemeye yönelik fakat moblara fazla vurmuyor. Tekrardan belirtiyor. Moblara fazla vurmuyor. Ben bu arada kombolarımı ayarladım. Bak mesela. Bak birinci skill. Hop ikinci combo, hop üçüncü. Şu da var. Bak şu da combo. Şu dördü bir atayım gelirse. Bunu ara sıra geliyor. Gelmedi. Bekleyeceğiz abi. Şu skill var yeni. Merak edenler olursa içinden geçiyor. Şu var. Kaçıyor. Heh. Dur. Bu yanlış skill lan, dur. Gene gelmedi. Abi bu işte bak şu skill. Tamam mı? Ama şunu atınca geliyor. Nerede o? Şu şunu atınca geliyor ama ara sıra geliyor. Yani nasıl geliyor biliyor musun? Kritik vurunca gelir diyor. Tamam mı? Ama gelmiyor abi. Veya ben yanlış okuyorum. Bakalım. Açılması için critical damage, finishing strike, dissection or nerve slash diyor. Ben de sadece şey var. Finishing strike var. Bitirici buluş yani. Finishing strike. Bak mesela X P bin yedi yüz bin yedi yüz geliyor. Bak bak ha geldi, tamam bu. İçinden geçme. Hatta bundan sonra da şu geliyor. Niye bu geliyor biliyor musun? Onunla kaçıyoruz ya, şununla yakınlaşalım diye. Bu arada ben oyunun sesine hiç bakmadım millet. Oyunun sesi kısıkmış, tamam.
Yani bu şekilde event var. Ben birazcık çarı kasmayı düşünüyorum ama bugün kasmam, yatar uyurum bu saatten sonra da. Bugün sana samimi söylüyorum on beş levelken yarım saat ya da kırk dakika maksimum uğraştım. Köpek gibi kastım, tamam mı? Olduğum level bu otuz üç. Ve hiçbir dungeon'da girmedim. Mail de gelmiş bu arada. Ve gerçekten şunu söyleyebilirim sana, yollar kalabalık. Her gittiğim yerde iki kişi, üç kişi, dört kişi görüyorum bu serverda. Bu serverda devam edeceğim. Ben de daha çok şey göstermek istiyorum. Hani mesela diğer muhabbetçiler nasıl ara yolları göstermeyip direkt sonucu göstermek istiyorum. Bu da onun için ideal oldu. Çünkü experiment var. Hızlı hızlı kasacağım. Bir yerleri kesip belki şey yaparım. O şekilde devam edeceğim. Ve bu arada P K'dayken de şey olmayı düşünüyorum. Hani V S'de zehirci olmak istiyorum. Çünkü hani zehir bana göre daha iyi gibi geldi. Çünkü adamı zehirliyor, kör ediyor. Damage'ini, atak speed'ini azaltıyor. Şunu basıyoruz mesela. Benim movement speed'im gidiyor. Ama yüzde yirmi daha fazla zehirliyorum. Pardon, düşmanın gidiyormuş. Atağı azal, art, adama vurduğum hasar artıyor. Bir sürü şey var. Bir sürü var da var. İşte ondan sonra şu açılıyor. Bir sürü özelliği var. Çok sevdim zehiri. Bakalım ona göre bu şekilde devam edeceğim. Yani diyeceğim şudur. Event geri döndü. Ben de Echo Soul'a geri döndüm. En kötü haftada bir atarım abi kasıp. Çünkü Experment'ta bayağı bir yükseleceğim. Bu yükselirken level de şey de alabilirim. Video alıp size bir şekilde ulaştırmaya çalışırım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki Echo of Soul bölümlerine görüşmek üzere.